Teşekkür ederim. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Millet İttifakı olarak bu ülkeye gerçek anlamda adaleti, gerçek anlamda hukuku getireceğiz. En ufak bir endişeniz olmasın. Biz onlar gibi değiliz. Biz toplumda asla ve asla ayrımcılık yapmayız. Bu ülkede bayrağımızın altında herkesin huzur içinde yaşamasını isteriz. Beraber yaşayalım deriz ve birlikte yaşamaktan onur duyarız, kıvanç duyarız. Hiç kimseyi kimliğinden ötürü, hiç kimseyi yaşam tarzından ötürü, hiç kimseyi başka bir nedenle asla ve asla ayrımcılık yapmadan kucaklayacağız. Mafyanın devlet yönetiminde zaman zaman etkin olduğunu da biliyoruz. Bazı grupların iktidar sahipleriyle birlikte fotoğraflar çektirdiğini de biliyoruz. Emin olun, ister adı Beşli Çete olsun, ister adı uyuşturucu baronları olsun, bu ülkeden tamamının kökünü kazıyacağım. Tamamının. Elbette ki baskılar geliyor. Elbette ki tehditler geliyor. Bunların hepsi olur. Ama şunu bilin, vız gelir, tırıs gider. Asla ve asla ödün vermeyeceğiz. Asla ve asla. Ülkemiz dünyanın en güzel ülkesi. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Beraber yaşamak istiyoruz. Kadını erkeğiyle, yaşlısı genciyle birlikte yaşamak istiyoruz. Doğusu batısı, güneyi kuzeyi birlikte beraber olmak istiyoruz. Türkülerimizi, halaylarımızı beraber söyleyip beraber oynamak istiyoruz. Kavganın bu ülkeye getirdiği hiçbir yarar yok. Kavganın sadece ve sadece hüzün ve acı getirdiğini biliyoruz. O zaman niye kavga ediyoruz? Siyasetçiler kavga ettiriyorlar. Kavgadan medet umuyorlar.
Belediye başkanı arkadaşlarıma şunu söyledim. Harcadığınız para sizin paranız değil, vatandaşın parası. Dolayısıyla harcadığınız her kuruşun hesabını millete verdiğiniz zaman belediye başkanı ile belde halkı arasında sağlıklı bir güven ilişkisi doğar. Evet, parayı veriyoruz, evet vergimizi veriyoruz ama helal olsun harcıyor, hesabını da veriyor. Hesap vermenin onurlu bir görev olduğunu bilmenizi isterim. Bir siyasetçi için en önemli görev halkına hesap vermektir. Halkına hesap veremeyen veya hesap vermekten kaçınan bir siyasal lider bilin ki malı götürüyordur. Ona izin vermeyeceğim. Bu ülkede yaşayan insanların ferasetine güveniyorum. Yeter artık dememiz lazım. Yeter ya. Milleti soydunuz. Milleti batırdınız. Açlık, sefalet diz boyu. Türkiye'yi buradan çıkaracağız. Beraber çıkaracağız. Birlikte çıkaracağız. Onurumuzla ve gururumuzla çıkaracağız. Sandığa gideceğiz, oy vereceğiz ve demokrasiden yana, insan haklarından yana bir siyasal iktidara getireceğiz. O zaman göreceksiniz güzel bir Türkiye nasıl büyürmüş, güzel bir Türkiye nasıl kalkınırmış, güzel bir Türkiye nasıl yönetilirmiş. Sadece bölgemize değil, dünyaya da göstereceğiz. Zengin bir ülkeyiz. Her türlü imkanımız var aslında. Taşımız, toprağımız, her şey bereketli. Allah'ın güneşi bedava. Panelleri yaparsınız, elektrik üretirsiniz, kooperatifi kurarsınız. Çiftçi hem elektriği ücretsiz kullanır, artan elektriği de satarsınız. Çiftçi ayrıca gelir elde eder. Bunlar yapmıyorlar. Neden? Lobilere teslim olmuşlar. Lobilere çalışıyorlar. Biz lobilerin değil, vatandaşın hakkını ve hukukunu savunacağız. Efendim, güzel otobüsler hizmete girecek. O otobüslere bineceksiniz. Özellikle öğrencilerin 1 liraya bu otobüslere binmeleri de son derece güzel bir olay. Belediye başkanımızı bu çerçevede yürekten kutluyorum. Öğrencilere her türlü imkanı sağlamamız lazım. Çünkü onlar hem bugünümüz hem geleceğimiz. Ayrıca gençlerden bir şey istiyorum. Sandığa efendim ben gitmesem de olur değil. Bütün gençlerden, 6 milyona yakın gençten sandığa gitmelerini istiyorum. Eğer bugün şikayet ediyorsanız Şikayet ettiğiniz alanların şikayet konusu olmaktan çıkmasını istiyorsanız sandığa gideceksiniz, demokrasiden yana oy kullanacaksınız. Bir kişiye asla ve asla bir devlet teslim edilemez. Dünyada bir kişiye teslim edilen devletler yok olmuşlardır. O nedenle biz ortak aklımızı kullanacağız. Beraber yöneteceğiz, birlikte yöneteceğiz, istişareyle yöneteceğiz. Ne demiş atalarımız? Akıl akıldan üstündür diye. Onun için danışmak son derece değerlidir. Onun için birlikte çalışmak son derece değerli ve önemlidir. Bunu yapmanın yolu sizin sandığa gitmeniz. Sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Hep birlikte bir tek adam rejimini demokratik yollarla tarihe gömelim. Bu hepimizin üstüne düşen temel bir görevdir.
Sayın Genel Başkanımız bugün Mersin'i onurlandırdı, Mersin'i gururlandırdı. Kendisine müteşekkiriz Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Genel Başkanım, belediye başkanı olduğumuzda çok önemli tavsiyeler verdiniz. Bunu harfiyen uyguladık. İlk önce şunu söylediniz. Vahap Başkan, altyapı yaparsın, otobüs alırsın, metro yaparsın, yol yaparsın. Ama öncelikli olarak Mersin'in fakirine, fukarasına, gurebasına bakmak zorundasın. Bu önemli bir tavsiyeydi. Ben belediye başkanlığına bu tavsiyeyle başladım. Asla ayrımcılık yapmayacaksınız dedi. Asla adaletsizlik yapmayacaksınız. Zaten bu ülkenin en büyük sorunu adaletsizlik dedi. Eleştirdiğimiz konularda dönüp biz de aynısını yapmayalım dedi. Ama çok çok daha önemli bir şey söyledi. Asla kul hakkı yemeyeceksiniz dedi. Sayın Genel Başkanım, biz bu tavsiyelerle yola çıktık. Bu değerli tavsiyelerinizle Mersin halkına, Anamur'dan Tarsus'a kadar, Mut'tan Çamlıyayla'ya kadar, insanları ayırmadan, siyasetine, mezhebine, meşrebine, rengine, kimliğine, tabiatine bakmadan hizmet yaptık. Onların yardımcısı olduk. Onların sevgilisi olduk, yarı olduk.
Acın sesini duyduk. Acısı olanın acısını duyduk. Geçen gün bir arkadaşım sosyal politikalar konusunda bana bir soru yöneltti. Dedi ki, sosyal politikalarda ne yapıyorsunuz? Bana öyle sorma dedim. Ne yapmıyoruz ki bir onu sor bakalım. Her şeyi yapıyoruz. Gerçekten her şeyi yapıyoruz. Sizin önem verdiğiniz gençler, kadınlar, çocuklar, biz onları baş tacı yaptık. Çocuklarımızın iyi bir üniversiteye gitmesi için dershanesini düşündük. Kışın sıcak, soğuk, yaz aylarında soğuk ortamlarda ders çalışmalarını sağlayacak okuma salonları yaptık. 6 liraya yemek sunduk, çorba sunduk. Aşevinden en sıhhatli, en güzel, en sağlıklı yemekleri onlara gönderdik Sayın Genel Başkanım. Evde hastası olanlar bilir. Allah kimsenin evine vermesin. Vatandaşlarımızın belli yaştan sonra kimseye muhtaç olmaması için onların evladı olduk. Hasta yurttaşlarımızın ayağına kadar gidip onların bakımını sağladık. Onlara arkadaşlık ettik. Sizin bize olan tavsiyelerinizi harfiyen yerine getirdik. Tabii bunlar insanlara yönelik aslında insani hizmetler. Mersin'in 10 yıllık toplu taşıma araçlarını aldık ve Mersin'in hizmetine soktuk. Bugün de 41 kere maşallah 41 aracı teslim alacağız. 2 yıl önce Mersinlere şu sözü vermiştik. Bizim toplu taşıma araç sayımızı çıkardık. Sizlere modern, çevre dostu, konforlu, her türlü ihtiyacınızı karşılayacak 272 otobüse ihtiyaç var dedik. Ve bunları da alacağımızı söyledik. Bugün o verdiğimiz sözü tutmanın onuruyla, gururuyla Mersinlerin karşısındayız. Burada sadece son parti otobüs teslimatını almayacağız. Ayrıca önemli bir tesisin üzerinde bulunuyoruz. Burada artık Türkiye'nin en modern otobüs yerleşkesinde Mersinlere hizmet vereceğiz. Burada her şey var. Yok yok. Ama çevre dostu bir tesis. Otobüslerimiz gibi.
Adı da Limondu otobüslerimizin. Onlara layık bir ev hazırladık. Ev yaptık. Artık limonların evi burası olacak. Burada bakımlar yapılacak. Burada yıkanacak. Su değerli, çevre dostu dedik. Otobüsleri yıkadığımız suları tekrar arıtarak içme suyu kalitesinde tekrar kullanacağız. Otobüsleri tekrar yıkayacağız. Bu otobüslerin önemli bir özelliği daha var. Mersin'de öğrenciler otobüste kaç paraya seyahat ediyor? 1 lira. Bu sözü 3 yıl önce vermişti belediye başkanı. Öğrencilerimize demişti ki 2024'e kadar otobüs ücretlerinizde değişiklik yapmayacağız. 1 liraya Türkiye'nin en ucuz öğrencinin taşındığı toplu taşıma araçlarına bineceksiniz. Sözümüzde durduk mu? Sözümüzü de yerine getirdik. Onun onurunu, gururunu yaşıyoruz. Sayın Genel Başkanım, bu tesisin ve 272 otobüsün güncel değerlemesini yaptığımız zaman buraya harcadığımız para 1 milyar 144 milyon 48 bin lira. Mersinlere onların kaynaklarından, helal emeklerinden, vergilerinden aktardıkları paralardan harcadığımız bu hizmet helal hoş olsun. Burası önemli bir kent. Burası değerli bir kent. Burası huzur kenti. Biz burada olduğumuz sürece de bu kentte hep huzur olacak. Hep kardeşlik olacak. Burada vatandaşlarımız kendisini iyi hissedecek. Sizin talimatlarınız, sizin tavsiyeleriniz doğrultusunda. Ama bizim de hakkımız yenmesin. Bizim genetik kodlarımızda bu var zaten. Biz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, ülkede kurduğu partide belediye başkanlığı yapıyoruz. Bizden daha başka ne beklenebilir? Mersin'i metropol kent yapacağız. Sevgili Mersinliler, 4 ay sonra seçim var. Size sözümdür. Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız olduğunda, partimiz Millet İttifakı ile beraber iktidar olduğunda, bugüne kadar Mersin'e yaptığımız hizmetlerin en az 4 katını, 5 katını yapacağız. O zaman Türkiye'ye adalet gelecek. Ayrımcılık ortadan kalkacak. Biz kendi hükümetimize bize ayrımcılık yapın demeyeceğiz. Adalet isteyeceğiz. Şimdiki gibi olmayacak.
Metro süratle yapılacak. Bu sözü veriyorum. Metronun temelini attık. 200 milyon liralık inşaat giderimiz oldu. Öz kaynaklarımızdan karşıladık. Neden? Çünkü kredi kullanmamız engellendi. 17 aydan fazla bir süredir imza bekliyor. Hep bunları aşacağız. Hiç merak etmeyin. Mersin güçlüdür. Mersin önemli bir kenttir. Mersin huzur kentidir. Mersin'i layık olduğu yere getireceğiz. Sayın Genel Başkanım, Mersin'den bir söz daha vermek istiyorum. 4 ay sonraki seçimde Mersin demokrasi tarihine altın harflerle yazılacak. Millet İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın desteklediği adayın en yüksek oy aldığı yerlerin başında Mersin gelecek. Bu kararlılığımızı da buradan sizlere aktarmak istiyorum.
Herkesle arkadaş, ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şunda, şunda bunda onda, mavi boncuk herkeste, benim gönlüm onda. Onda bunda şunda, şunda bunda onda, mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm onda.
Biz de Mersin'in 2 yıldan daha az bir süre içerisinde Türkiye'nin bugün en genç, en yüksek teknolojili filosuna kavuşmasından dolayı ve bunun bir parçası olmaktan dolayı da büyük gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı olsun.
Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç.
Bugün son 41 adedini teslim aldığımız Mersinli hemşehrilerimizin adını verdiği sarı limonların da aynı zamanda açılışını gerçekleştiriyoruz. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin 41 kere müjde, 41 yeni açılış töreninden Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş.
Anlayışıyla çalışan ana koordinasyon merkezimizde yüksek teknolojili bilgi işlem donanımlarıyla toplu taşıma otobüslerimiz aynı anda izlenmekte, coğrafi bilgi sistemi üzerinden anlık olarak takip edilmektedir. Ve anında müdahale edilmektedir. Hız kontrolleri sistem üzerinden yapılmaktadır. Sinyal süreleri değiştirilerek anında trafik akışkanlığı sağlanmaktadır. Yayın yapılarak sağlanabildiği gibi otobüslerimizin içerisinde yer alan ekranlardan da yayın yapılmaktadır.